Sevgili izleyicilerimiz, sağlıklı hayata merhaba diyoruz. Bugün dört Mart Dünya Obezite Günü. Dünya Sağlık Örgütü tarafından obezite, sağlığı bozacak ölçüde vücutta aşırı yağ birikmesi olarak tanımlanmıştır. Obezite tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de hızla artmaktadır ve iki bin otuz yılına kadar bir milyar insanın bu hastalıkla mücadele etmek zorunda kalacağı tahmin edilmektedir. Peki kimler obezite açısından risklidir? Kadınlarda bel çevresinin seksen sekiz santim, erkeklerde de yüz iki santimin üzerinde olması obezite için ciddi bir risk faktörüdür. Obezite, genetik yatkınlık, hormonal etkenler, aşırı ve yanlış beslenme davranışları, fiziksel aktivite yetersizliği ve psikolojik problemler gibi nedenlerden kaynaklanır. Yaşam kalitesini ciddi anlamda düşüren obezite tedavi edilebilen kronik bir hastalıktır. Obezite tedavisi hekim, diyetisyen, psikolog ve fizyoterapist işbirliği içerisinde kişiye özgü olmalıdır. Unutmayın ki obezite önlenebilir. Sağlıklı günler dileriz.